Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek pak ruhu tayyibelerine, Ehl-i Beyt'in, eshab-ı kiramın, enbiya-i izamın, sâdât-ı kiram hazretlerinin ruhu şeriflerine, dinimizin, vatanımızın, bütün İslam dünyasının selametine, şerirlerin, zalimlerin şerrinden muhafazası. Bu niyaz, bu dua ile bir Fatiha-i Şerif, üç İhlas. Allah'ım. Muhterem kardeşlerimiz, anne babanın en mühim vazifesi İslam fıtratı üzerine teslim eden yavruyu hayırla donatarak hayırlı evlat yetiştirebilmektir. O hayırlı iklim aile ortamıdır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İslam fıtratı, İslam yaratılışı üzerine anne babaya teslim edilir buyuruyor. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak, biliniz ki mallarınız ve çocuklarınız birer imtihan vesilesidir ve bu büyük mükafat Allah katındadır. Asil bir nesil yetiştirmek insanlık muktezasıdır. Bütün mahlukat gayri ihtiyari bir nesil yetiştirmektedir. İnsan nesli ise bundan farklıdır. Asil bir nesil yetiştirmek insanlık muktezasıdır. Bu için evlatlarımızı bir ibadet vecdi içinde yetiştirmek icap eder. Çocuklar anneye babaya ihsan edilen ilahi emanetlerdir. İslam fıtratıyla yetiştirilen evlatların kalpleri temiz bir toprak gibidir. Ham bir cevherdir. İşlenmeye muhtaçtır. İstikbalde onların gül veya diken olması, acı veya tatlı meyveler vermesi üzerine atılan tohumların nasıllığına, keyfiyetine bağlıdır. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede buyuruyor, ailene namazı emret. Bütün aile namaz emredilecek. Yani kendimiz numune olacağız. Namaz kılmakta numune olacağız. Namazı bir beden ve kalp ahengi içinde kılacağız. Bu şekilde bir namazımız olacak. Onu sabırla devam et Cenab-ı Hak buyuruyor o namaza. Cemaatle devam edeceğiz. Namaz bize bir heyecan verecek. Bir yorgunluk olmayacak namaz. Bir huzur hali olacak. Ondan sonra Cenab-ı Hak, yani namazın ihmal edilmemesi için işim vardı vesaire şu bu hiçbir mazeret kabul edilmiyor. Senden rızık istemiyoruz buyuruyor Cenab-ı Hak. Aksine biz seni rızıklandırıyoruz. Güzel akıbet ise takva iledir. Yani Allah'a yakınlık iledir. Bir annenin babanın en mühim mirası evladına ahiret mirasıdır. Çünkü ahiret bir ebediyettir. Bitmeyen bir hayat başlayacak. Mezardan kalkışta yevmül hulud, bitmeyen bir gün, gecesi karanlığı olmayan bir gün, devam eden bir gün, sonsuz bir gün başlayacak.
Büyükler evlatlarının eğitimi çok titiz davranırlardı. Sayısız misaller var. Mesela İmam Malik Hazretleri diyor ki, bana diyor, babam diyor bir hadis ezberletirdi. Okurdum, bir hediye verirdi bana. Ben de sevinirdim, ikinci bir hadis ezberletirdim. Böyle devam etti. Öyle hal oldu ki ben birçok hadis ezberledim. Babam bana o gün vermese bile hediye, ben yine onun bir ruhaniyetiyle babama gidip hadis okuyordum. Demek ki evlatlarımızı bir ufak yaşta hediyelerle falan alıştırmak lazım. Namaza alıştıracağız, camiye alıştıracağız, Kuran öğrenmesine alıştıracağız, sevdireceğiz, okşayacağız. Nasıl bir bahçıvan tohuma dikkat ederse ektiği tohum, o tohum filiz verir. Biz de en mühim evlatlarımız. Onu ahiret için nasıl yetiştireceğiz? Esas hayat ahiret hayatıdır. Dünyaya ahiret için geldik. Ahiretin sonsuzun şeyi ne kadar? Dünya hayatı ne kadar? Cenab-ı Hak illa aşiyeten ev duhaha buyuruyor. Dünya hayatı bir akşamın loş karanlığı veya da sabahın hemen o bir seher vakti bu kadar kısa buyuruluyor. Ahiret ise sonsuz namütenahi. Mezar hayatı bile bilemiyoruz. Ömrümüzün kaç misli. Mesela yine Efendimiz bir Enes'i yetiştirdi. Hicrette bir anne veya üvey baba elinde evladı getirdi. Ya Resulallah, bu size hizmet edecek dedi. 10 yaşında çocuktu. 10 yaşında çocuk 50 küsur 53 yaşında peygamber nasıl hizmet eder? Efendimizin bize bir numunesi. Enes diyor ki beni de öyle güzel bir terbiye etti ki diyor. Hiç bana diyor bir niye böyle yaptın, niye beni azarlamadan terbiye etti diyor. Demek ki malzeme neydi? Muhabbetti. Ne kadar anne babada o muhabbet olursa, manevi muhabbet, o muhabbet aksediyor çocuğa. Çocuğu tesiri altında bırakıyor. 10 sene hizmet ettim, bana bir sefer niçin böyle yaptın demedi buyuruyor. Mesela bir misalini vereyim. Beni diyor bir yere göndermişti diyor. Ben çocuklarla oyuna daldım diyor. Arkamdan geldi. Enes seni şuraya göndermiştim değil mi dedi. Bir de tebessüm etti bana. Enescik dedi. Ben de ya Resulallah hemen koşayım halledeyim dedim dedi. Bunun gibi çok misalleri var Enes'in. Enes diyor ki uzun yaşıyor Enes. Rivayet göre 100 yaşına kadar yaşıyor. Rüya görüp diyor Allah Resulü'nü görmedim, hiçbir rüya yoktur diyor. Demek nasıl Allah Resulü onun üzerine bir iz bıraktı. Yine mesela torunu Hazreti Hasan'ın yetişmesi. Hazreti Hasan tavaf yapıyor. Kâbe'nin kapısında ağlıyor. Ya Rabbi diyor, aciz kulun geldi diyor, fakir kulun geldi diyor, garip kulun geldi diyor, mücrim günahkâr kulun geldi, affet diyor. Sonra çıkıyor, bakıyor, dışarıda kuru ekmek yiyen bir grup görüyor. Hemen onların yanına yaklaşıyor.
Vicdan bir Müslümanın kartviziti, merhamet kartviziti. Onlarla sohbet ediyor. Onlar kuru ekmek ikram ediyorlar. Diyor ki, eğer diyor ben Ehl-i Beyt'ten olmasaydım diyor, iştirak ederdim diyor. Ya da sadaka değil de hediye olduğunu bilsem yine iştirak ederdim diyor. Fakat içine sinmiyor. Yani ikramı almadığı için. Hadi diyor evimize gidelim diyor. Evine götürüyor, yediriyor, içiriyor, bir de harçlık veriyor. Efendimiz nasıl yetiştiriyor? Yavrular aile yuvasının güzel bir meyvesidir. İlahi bir emanettir. Bugün toplum ihtişamlı devirler bitti, zor devirlere girdik. Yani evlat yetişmede zor devirlere girdik. Eskiden bir mahalle vardı, toplum vardı, vesaire vardı, aile vardı. Şimdi bunlar hepsi bir çöküntüye uğradı. İblis evladı anne babasından koparıyor. Çünkü İblis ayet-i kerimede buyuruldu ki mallara ve evlatlara ortak oldu. Cazibesi de var. Televizyon istediği kanala giriyor, istediği şekilde kendini oyalıyor. İnternet öyle, elindeki en ufak çocukta bakıyorsun, elinde şey var, onunla dıt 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 oynuyor. Neye orada hoşuna gidiyor? Nefsani hayatı palazlandırma. Köşeye döneceksin, vuracaksın, kıracaksın, gücünü göstereceksin vesaire. Sokaklar işte bir görüyoruz sokakları, izah etmeye lüzum yok. Velhasıl en mühim bugün itina gösterici anne babanın evlatları. Çünkü yarın zor durumda kalınır. Kıyamet zor durumda kalınır. Çünkü dünyada iyi evlat, kötü evlat, iyi baba, kötü baba, iyi anne, kötü anne vesaire hepsi müşterek yaşıyor. Fakat orada ayrılacak, yevmül fasıl, bir fasıl günü gelecek kıyamette. Selamun kavlen min Rabbir Rahim denecek cennete girenlere. Allah'ın selamı onlara bildirilecek. Selamla karşılanacak onlar. Fakat orada vemtazül yevme eyyuhel mücrim, mücrimler de ayrılın siz denecek. Orada eğer anne baba ayrılacak, akraba ayrılacak vesaire ayrılacak. Esas hüzün orada başlayacak. Yani buradaki yanlış bir terbiyenin getirdiği neticeler görülecek. Efendimiz buyuruyor, sizler çobansınız diyor. Hepiniz güttüklerinden sorumlusunuz buyuruyor. Erkek ailenin çobanıdır. Sürüsünden sorumludur. Hanım kocasının evinin çobanıdır. O da sürüsünden sorumludur buyuruluyor.
İyi bir çoban sürüsünü iyi muhafaza eder. Onu kurtlardan iyi korur. Otlak yerlerde otlatır, kurak yerlerde bırakmaz. Çok güneş varsa gölgeliğe çeker. Eğer bir hayvan ayağı kırılırsa onu kucağına alır, orada kurtlara bırakmaz. Bunun misali aynı bugün de. Demek ki yavrumuzu nasıl koruyacağız? Onu nasıl bir Kur'an ikliminde yetiştireceğiz? Nasıl ona bir ahiret mirası bırakacağız? Efendimiz hep ikaz halinde esas hayat ahiret hayatıdır. Kendimiz ne kadar bu esas hayat, ahiret hayatını her safhada düşünüyoruz. Yavrularımızı ne kadar düşündürüyoruz? Aile akrabayı nasıl düşündürüyoruz? Topluma nasıl düşündürüyoruz? Ana baba hakkı ödenmez. Anne baba vazifesini ihmal ederse kıyamet günü evlat da o anne babadan davacı olacak. Emaneti ihmal ettiği için. Evladın anne babada olan hakkı, ne gibi hakları var ki bu hakları yerine getirmezse kıyamet günü anne babadan davacı olacak. Birinci, yavrusuna güzel bir isim koyması. İsim müsemmayı çeker. Bir güzel bir manzaradan bahsetsek ferahlık gelir. Bir uçurumlu, korkunç bir yerden bahsetsek bir ürperti gelir. Demek ki yavrularımız birine güzel isim koyabilmek. Hatta bir deve getirildi, onun dişi deve sütü sağlayacaktı. Üç kişi sağ ayağa kalktı. Efendim tek tek isimlerini sordu. En güzel hangisinin ismi ise deveyi ona sağlattırdı. İkincisi, çocuğun eğitimi ana karnında başlar. Ananın ağzından çıkan her kelime çocuğun şahsiyetine konulan bir tuğla gibidir. Anne yeri çocuğun eğitim gördüğü bir sınıftır. Şefkatin en büyük menbaı annelerdir. Anne terbiyesinden mahrum çocukların da terbiyesi çok güçleşir. Cemiyetin kurbanı olur. Yüksek karakterli kişiler daha çok salih annelerin eseridir. Tarihe baktığımız zaman. Mesela Bahattin Nakşibendi Hazretleri benim türbemi ziyaret eden diyor, anamın türbesini ziyaretini başla diyor. Ben onun mahsulüyüm diyor. Molla Cami Hazretleri ben anamı nasıl sevmem ki o beni bir müddet cisminde, bir müddet kollarında, hayat boyu da kalbinde taşıdı buyuruyor. Velhâsıl misaller çok.
Evladımızın yavrum kusursuz olmak istiyorsak kusursuz anne baba olmaya dikkat etmeliyiz. İstikbali lütfedecek yardımı Cenab-ı Hak'tır. Ailede göre bir vefat olduğu zaman hüzün başlar ailede. Bir müddet sonra da o kaybedilenlere intikal eden bir hasret başlar. O hasretin kıyamette olmaması için, yani orada yine ailenin birleşmesi için aile fertlerinin aynı manevi minval üzerinde devam etmesi lazım. İşte demin bahsettiğim ayet-i kerime, orada bir fasıl günü selamun kavlen bir Rabbir Rahim cennete girecekler. Orada ayrılacaklar. Vemtazül yevme eyyuhel mücrimun. Mücrimler siz ayrılın diyecek Cenab-ı Hak. İkinci husus, çocuğun feyizli bir ortamda inkişaf etmesi için yedirilen lokmanın helaline dikkat etmek lazım. İnsan üzerinde iki şey müessirdir. Biri ağzından giren lokma, ikinci beraberinde bulunan arkadaşı. Ona dikkat etmemiz lazım. Evladımız yanlış bir lokma yemesin. Bir de kötü bir arkadaşa arkadaşlık olmasın.